Outlast speedrun ama bütün kilitli kapılar açık. Evet sevgili dostlar, inanılmaz bir video ile karşınızdayım. Bu videoda kilitli olan bütün kapılardan geçeceğiz ve bu şekilde glitchsiz bir şekilde bitireceğiz arkadaşlar. O yüzden kemerlerinizi bağlayın, başından sonuna kadar izleyin çünkü çok şaşıracaksınız. üç, iki, bir başladık abi. Bakalım nasıl bir şey olacak, kaç dakikada bitireceğim oyunu. Şöyle bir geçiyorum. Şimdi normalde sol taraftan gidiyoruz ama artık buradan geçiyoruz abi. Oyuna, oyunda hep buradan geçmek isterdik biliyorsunuz. İstiyorduk da hep sürekli zorluyorduk burayı ama bu sefer açıldı. Gördüğünüz gibi soldaki bütün ara sahneye, soldan gittiğimiz o bütün Chris Walker sahnesini geçtik. Hatta bununla bitmedi. Buradan aşağı iniyorum. Hiçbir şekilde şeyden geçmeyerek. Şimdi aradan da geçmeyeceğim. Buradaki e, asma kilidi de bu şekilde açıyorum <laughs> arkadaşlar. Bakın şu an otuz beşinci saniyede buradayız. Bodrum katındayız. Şu an hızlı bir şekilde burayı açıyorum. Bu şekilde burayı basıyorum abi. Sonra dönüyorum şöyle hızlı bir hareketlerle buradan çıkıyorum. Tekrar burayı açıyorum. Şöyle bir zıpladım. Yani çok şaşırtıcı. Daha bir dakika olmadan şu an bu sahnedeyiz. Bom! Hadi bakayım. Devam. Go. Buradan devam ediyoruz abi böyle. <laughs> Yani çok acayip geliyor şu an bana. Gerçekten. Şöyle hızlı bir şekilde açıyorum kapıyı. Bunu da kaldırıyorum. Şöyle gidiyorum. Buradan zıplıyorum. Güzel bir şekilde yanından geçiyorum. Evet abi. Bütün kapılar açık abi. Bütün. Düşüneceğiniz, hani düşündüğünüz, gördüğünüz bütün e, kapılar artık open abi. Unlocked oldu. O yüzden sıkıntı olmayacak. Şimdi bakın, aradan geçmeyeceğim yine. Şöyle yapacağım. <laughs> Yandan geçeceğim. bir dakika otuz saniyede şu an Security'ye geldik. Security'nin kartını almadın diye soracak olursanız gerek yok. Gerek yok. Evet. bir dakika kırk üç saniyede buraya geldik. Bu arada burayı geçemiyorsunuz hiçbir şekilde. İlla çünkü yeni haritayı yükleyecek hani. Burası oyunun belli bir alanını kapsıyor. Dolayısıyla burası, burayı oynamak, yani bu ara sahneyi görmek zorundasınız. Zaten glitchli yapmıyorum dediğim gibi. Glitchless bir şekilde kilitli kapıları açacağız. Bu şekilde söyleyebiliriz. Evet, klasik ara sahne. Arkadaşlar sizlerden bu video inanılmaz bir like bekliyorum. Çok önemli bir like bekliyorum. En az iki bin bekliyorum abi bak. iki bin like gelmesi lazım artık bu videoya abi. Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum siz artık. Evet. Hadi bakalım. Burada süreyi durduracağım. Burada iki dakika yirmi altı saniye. iki dakika yirmi altı saniye.
Burada biraz süre duracak abi. Çünkü e, kilitli kapılar açık olduğu için artık e, ara, ara sahnelerin yüklemesi uzun sürüyor. Ve bu arada size şöyle bir şey söyleyeyim. E, speedrun esnasında böyle ara sahneler oyunda, orijinal oyunda, yani bu ana oyunda yoktu. Whistleblower'da daha fazla vardı ama bunda bunu yaptığımız için, kilitli kapıları açtığımız için daha fazla yükleme ekranı gelecek. E, çünkü birçok şeyi es geçiyoruz. Ondan dolayı haritayı yüklüyor kendisi. Evet, hadi bakalım. Hala bekliyorum. Hala bekliyorum. Bayağı bekletti bu arada. <laughs> Bayağı bekletti. Bayağı bir bekledik, evet. Ve sahnemiz açıldı. Şimdi devam edecek daha. Daha devam edecek. Bakın nerelerden geçeceğim arkadaşlar. Nerelerden geçeceğim. Çok şaşıracaksınız. Çok. Çok şaşıracaksınız. Gerçekten öyle. Hadi bakalım. Evet, bu ara sahneyi de görüyoruz. iki elli. Evet abi. Aç kapıyı Veysel Efendi. Bakın şimdi. Normalde biz buradan aşağı atlayacağız değil mi? Bakalım nasıl bir şey olacak. Aç kapıyı hadi. Bu arada bunu yaparken arada girilemeyen yerler gibi bir şey de oluyor. <laughs> Doğal olarak teknik anlamda. Evet, buradan aşağı iniyorum. Sağdan gidiyorum. Arkadaşlar bu kapıyı açıyorum. <laughs> Buradan ne yapıyorum biliyor musun? Buradan sola dönüyorum. Sağ yapıyorum. Buradaki kapıdan ilerliyorum. Bakın neredeyiz. Bakın neredeyiz abi. İkizleri hallettik. Ondan sonracığıma oradaki jumpscare'ı hallettik. Soldan devam ediyorum. Bu kapıyı açıyorum. <laughs> Buradan da sol yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi şu an sewer, yani kanalizasyona doğru ilerliyoruz. üç dakika otuz altı saniyecik. Öyle söyleyeyim size. Çok güzel. Çok hoşuma gidiyor şu an. Şu an bu çok hoşuma gidiyor. Böyle zıplıyorum abi. Bu şekilde ilerliyorum. Aa, burada takılma olmadı bu arada. Benim oynadığım runlarda burada takılırdı. Herhalde unlocked ettiğim için onları. Heh, burada süre duruyor mesela. Böyle bir sıkıntı var. Ee, çok fazla durduğunu görmedim ben. Ben speedrun'ı yapmıştım zaten. Evet, süre başladı. Hadi bakalım. Buradan gideceğim. Şimdi kanalizasyonda ne yapacağız bakalım, onu da göstereceğim. Şimdi böyle gidiyorum. Zıplıyorum, aradan geçiyorum. dört dakika sekiz saniye. Koş abi. Koş koş. Bakalım kaç dakikada bitecek. <laughs> Onu merak ediyorsunuzdur. Ben de merak ediyorum. Sonuna kadar gitmedim çünkü laboratuvar kısmını bilmiyorum. Evet, şöyle yapıyorum. Sol yapıyorum abi. Vanamızı açıyoruz. Bir vana daha açacağız. Burada Chris Walker Dodge gelecek yine klasik olduğu gibi.
Zıpla. Tak diye geçiyoruz yanından hemen. Taklaya getiriyoruz kral. Buradan Selim abi selamlar olsun. dört kırk iki. Sağ yapıyoruz. Sağ yapıyoruz. Boomluyoruz. dört dakika elli saniye. Ben burada normalde on beşinci dakikada oluyorum arkadaşlar. Evet, on beşinci dakikada buralarda oluyorum yani. Düşünün, arada on dakikalık bir fark var. Of, daha neler göreceğiz. Daha neler göreceğiz. Böyle geçiyorum. Soldan devam ediyorum. Şimdi yine Chris Walker Dodge gelecek. Evet abi. Sol yapıyorum. Boom. Çok güzel geçtim. Çok güzel geçtim. Şimdi yeni taktiklerle de bunu yaparsam belki bir rekor gelebilir. Bunun süresini bilmiyorum. yirmi dört dakika mıydı? yirmi beş dakika mıydı? Neydi? Ona bakacağım. Evet, buradan atlamak yok. Burada glitch yapmıyoruz. Onu tekrar söyleyeyim. Burada glitch hiçbir şekilde yapmayacağız. Şimdi burada sürekli C'ye basacağım. Sürekli C yapacağım burada. Evet, atladık aşağı. Şimdi böyle gidiyorum. Sağdan gidiyorum. Buradan geçiyorum. Bakın şimdi abi. Buradan atlıyorum. Şöyle bir daha space yaparak kendimi ileri atıyorum. Burada dayı bize bir selam verecek. beş dakika elli dört saniye. Of, neler neler göreceğiz. Çok çok heyecanlıyım. Yap-, yani şu son zamanlarda yaptım. Arkadaşlar en heyecanlı speedrun olabilir. Onu belirteyim. Hani sizlere göstermek adına da. Koşuyorum. Şimdi soldaki kapıyı açacağım. Yine klasik olduğu gibi. Basılı tutuyorum. Kendimi hızlı atıyorum. Şöyle açıyorum. Sürekli C spam yapıyorum. Boom. Atlıyorum abi. Güzel. altı yirmi beş. altı yirmi beş. Gay-, gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz abi. Şimdi buradan geçeceğim. Bu kapıdan geçmiyor. Soldaki kapıyı soracaksınız niye gitmiyorsun oraya diye. Çünkü orası aynı yere atıyor. Buraya atıyor. E, kaplaması yok yani. Bir kısa yolu yok. Oradan geçmeyeceğim. Şimdi böyle sudan gidiyorum. Sudan sebeplerden ötürü diye iğrenç bir espri yapıyorum arkadaşlar. Bence bu videoyu kapattınız şu an. <laughs> Evet. Buradan geç. Şimdi burayı çok hızlı yapmam lazım. Burayı acayip hızlı bir şekilde yapmam lazım. yedinci dakikadayız. Şu bir. Çok güzel hareketler. Şöyle zıpla. İleri at kendini, güzel. Hemen şu kenardan atacağım ki yer kalsın bana. Aynen. Zıplıyorum. Hop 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 yapıyorum. Tamam, hemen böyle çıkıyorum demirden. Şimdi bum bum bum. Gayet hızlı geldik. Hemen şuradan da eğiliyorum. Ondan sonracığıma tekrar zıp zıp yapıyorum. Zıp zıp Erkan T V. Koş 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 koş. İşte bu. yedi otuz iki. Normalde buraya kaçta geliyoruz arkadaşlar? on e, yok. on yedi değil mi? on yedide falan. Yok ya, on yedi bile değil. Biraz daha erken olabilir. Tam hatırlayamıyorum. Okey, şimdi buradan dodge atabilecek miyim? Attım attım.
Attım. Biraz geç davrandım. Erken davransaydım aslında halledebilirdim diye düşünüyorum. Evet, buradan geçeceğim. Aa, burada da takılmadı lan. Oğlum patch gibi bir şey. Ha, takıldı daha. <laughs> Patch gibi bir şey oldu oyun. sekiz dakikada buradayız. Trigger'a geldik arkadaşlar. Trigger'a on, on dakikalık bir fark var. Arada on dakikalık bir fark var abi. Şu an sekizinci dakikadayız. Bakalım ne olacak. Hemen şuradan gideceğim. Muhtemelen yükleme ekranı olacak buradan. Aynen. Burada bir yükleme ekranı sekiz yirmi. sekiz yirmi. Bakın belli aralıklarla yükleme ekranı var. Beklemek zorundayız. Çok uzun sürmüyor ama artık diye yorumluyorum inşallah yani. Bakalım. Hı? Hadi. Yüklen. Evet, yüklendi. Güzel. Hemen şöyle açıyorum abi. Tamam. Eğil abi. Şimdi arkadaşlar geliyoruz. Bakalım Trigger sahnesini nasıl göreceksiniz? Bakalım Trigger sahnesini nasıl göreceksiniz? Onu söyleyeyim yani şimdiden. Buradan gel. Bu kapıyı aç abi. Tamam mı? Bu kapıyı hızlı aç. Evet. Buradan eğil. Bakın şimdi geliyor. Bum, bum, bum. Ne oldu lan orada? <laughs> Bir titredim, kendime geldim. Evet. Şimdi buradan aşağı ineceğim. Pilimiz çok sıkıntı değil. İki tane var zaten. Çok önemli değil yani. Evet, buradan atladım. Buradan ittiriyorum. Etçi abiler geliyor. Basılı tutuyorum. Hızlı bir şekilde ileri gidiyorum. Evet. Keşke basılı tutmasaydım. Neyse. Minimal hatalar. Gel. Niye öyle bir şey yaptım? Normalde yapmadığım bir şey ama şov olsun diye. Hep show business arkadaşlar. Biliyorsunuz. Evet. Şimdi buradan gidiyorum. Bu şekilde. Bu kapıyı kırıyorum. Atlıyorum. dokuz otuz sekiz. Bak süreye dikkat edin. dokuz otuz sekizdeyiz. dokuz otuz sekizdeyiz. on altıncı on yedinci dakikalardayız normalde. Bak bak. Geliyorum abi. Buradan geleceğim. Zıplıyorum. Bakın ileri gitmiyorum. Burada bir kapı var. Buradan <laughs> geçiyorum. Burası kilitli normalde. Gidiyorum ve arkadaşlar Trigger'dan kaçış sahnesinin olduğu kısımdayız. Ve burada da süre duruyor. Sevgili arkadaşlar, on dakikada Trigger sahnesini de yok ettik ve şu an dışarı geldik. Oyunun yüzde altmış yetmişine geldik abi. Yüzde yani onuncu dakikada. Öyle söyleyeyim. Doğru, buradan gitmeyeceğiz. Şimdi anahtarı almayacağım oradan. Gösterdiğim yerden. Buradan gideceğim. Çünkü zaten kapılar artık açık. Bak onu unuttum bir tık. Sonra tekrar hatırladım. Tekrar burayı açıyorum. Bakın anahtarı da almadık. Hiçbir şey almadık. Yaratık bile görmedik. Evet, şimdi buradan ilerleyeceğim. on dakika otuz beş saniye.
on dakika <laughs> otuz beş saniye çok iyi gidiyor. Hemen şu çıkıntıdan devam edeceğim. Tamam mı abi? Geliyorum. Şuradan zıplıyorum. Taktiklerimizi yapacak yine, yapacağız yine burada. Şöyle alıyorum. Zıplıyorum abi, hemen kenardan tutunuyorum. Tamamdır. Buradan hızlı atlıyorum. Şuradan karşıya zıplıyorum. Sonra geliyorum. Şöyle kutuya doğru nişan alıyorum ve kendimi soldan bırakıyorum. Güzel hareketler. Güzel. Speedrun hareketleri bunlar. Bunlar speedrun hareketleri. Tamam. Burada da süre duruyor. on bir dakika on dört saniye. Güzel. Devam ediyoruz. Bakın şimdi burada da bir olay daha var, onu göstereceğiz. Şöyle yapıyoruz. Kendimiz atıyoruz. Şimdi sağ taraftan gitmeyeceğim. Sol taraftan gideceğim. Sağ tarafta çünkü biliyorsunuz Chris Walker var. Oranın buradan geliyordu ve ben buradan geliyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi delikten buradan yardırıyorum. Tam tersini yaptım. Sağdan gitmeyeceğim. Dolaşmayacağım. Ana kapıdan gideceğim. Evet abi. Ee, sigorta olayını da es geçtik gördüğünüz gibi. Buradan geleceğim, zıplayacağım. Böyle gideceğim. Kapıyı açacağım. Bak harita yok, oyun haritası. Sigorta almayacağım. Buradaki kapıyı <laughs> açacağım. Anahtarı almak için sigortaları takıyorduk biliyorsunuz. Şöyle zıplıyorum. Ve şimdi burada şöyle bir şey var. Biraz şurada bekleyeceğiz. Şurada bir haritanın dolmasını arada da pil alacağım. Şu an harita yükleniyor arkadaşlar. Şöyle sağa sol yapacağım. Ekranı çevireceğim. Şuranın açılması lazım. Şöyle bir gideceğim, geleceğim ve açıldı. Şimdi buradan geliyorum. Yaslanmayacağım hiçbir şekilde ve buradan ileri gideceğim yine kilitli kapıdan. Tak diye zıplıyorum ve on ikinci dakikada arkadaşlar peder yerine geldik bile. on ikinci dakikada Peder Martin kısmına geldik bile abi. Gördüğünüz gibi. <laughs> Çok iyi. Çok iyi abi. Çok güzel bir olay. Şimdi burada bir süre duracak. on, on iki kırk. on iki kırk abi. Wow. Hani inanılmaz. Şu an biz normalde yaptığımız zaman şeydeyiz. Kanalizasyondayız. Şimdi Chris Walker gelecek. Buna buradan gitmem lazım. Gitmeyeceğim. Chris'in geldiği yerden gideceğim. Yani buradan arkadaşlar, burası kilitli normalde. Bunları söylemem gerek yok zaten. Bunları açtım. <laughs> Sonra anahtar gereken yeri de açtım. Arkada peşimizde hala Chris Walker var. Onu da söyleyelim. Şimdi böyle geleceğim. Harita yüklemesini isteyeceğim. Haritamız yüklendi. Ondan sonra soldan gidip buradan gidip pederin olduğu yere <laughs> geleceğiz abi. on üç dakikada. Harita yüklen hadi. Evet, haritamız yüklendi. Şimdi burada kimse yok. Kapı da açık değil. Şöyle yapacağım. Kapı e, olayını yapacağım böyle. İçinden geçme olayını yapacağım. Çünkü buradan öyle geçeceğim. Bu glitch değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Bu oyun hatası yani. Direkt kendi şeyi yani hani böyle yapılması gereken bir şey aslında. Çünkü bunu yapanlar bunu yapıyor. Onu belirteyim yani hani süreyi geçmek için. Evet. Anahtarı aldım ben. Bir dakika, anahtarı aldım ben. Ha, ara sahne. Aa, ara sahne yok. Okey, dur, özür dilerim. Bir dakika, anahtarı aldım ben. Ben gidebilirim şu an. <laughs> Ne yapıyorum ben? Ben gidebilirim. Anahtarı aldım aldım. Saniye, bir dakika. Saniye es geçtim. Nasıl yani? Dur, anlamadım. Neyse okey. Neyse okey. Ha, şimdi ara sahne oynuyor. Okey, tamam. Şimdi ara sahne oynuyor arkadaşlar. Okey. Burada adamları görüyorsunuz. Dur, nereden gidecektim ben ya? Bir dakika aga dur. Aga dur, kafam karıştı. Ufak bir fail olmuş olabilirim. Ufak bir fail olmuş olabilirim. Normal şeyler bunlar. Abi. Abi yolu karıştırdım. Yolu karıştırdım şu an. Dur. Nerede o kapı? Araya girdiğimiz kapı. Aradan aradan. Burası burası oğlum ya. Burası ya. Tamam. Tamam. Ara sahneyi tetiklememiz lazım arkadaşlar. O yüzden bunu yaptım ben. Okey. Bu kapıyı açıyorum. Buradan geçiyorum. Tamam. Bir tık takıldım. Bir tık değil, bayağı bir takıldım ama olsun. E, ama bir tık ya, o kadar değil. Sadece dola- <laughs> kendimi şeyi ikna etmeye çalışıyorum. Ve böyle geliyoruz. Anahtarımızı takıyoruz. Ve on beşinci dakikada arkadaşlar, on beşinci dakikada asansörden aşağı iniyoruz. Orada takılmamın sebebi şu. Ee, hani ben normalde tam tersi bir şekilde çaprazdan kapı açıp hani pederin yanına gelirken hani bir pencereden yaslanıyorum ya. Orayı karıştırdım yani. Hani çapraz gitsem yeterliymiş. Okey. Olur gibi, olur gibi. Bunlar yeni taze arkadaşlar. Taze bir e, kilitli kapılar muhabbeti yaptığım için. E, dolayısıyla açık kapılar daha doğrusu. Bu şu an üçüncü deneyişim falan hani. Öyle söyleyeyim. Okey. Buradan geldim on beş otuz sekiz <laughs> arkadaşlar. Burada bir yükleme ekranı olabilir. Burada bir yükleme ekranı olabilir. Evet, yükleme ekranı on beş kırk beş. on beş kırk beş. Hadi bakalım. Evet, geldik. Kapımızı açtık. on beş kırk yedi olarak gidiyoruz. Bu arada hala pederin müziği çalıyor arkada. Arkada hala pederin müziği çalıyor. Bakalım kaç dakikada bitireceğim. Bakalım kaç dakikada bitireceğim sevgili arkadaşlar. Heyecanlıyım. Bu kapıyı da açıyorum. Okey. Çok eğlenceliymiş bu arada. Ben çok eğlendim. Sizi bilmiyorum ama çok eğleniyorum daha doğrusu. Çok eğlenceli, çok tatlı. Okey, şimdi buradan gidiyorum. Klasik burada olayımızı yapacağız. Nice. Çat, çat, çat. Güzel. Delivery exit diyor. Saving dedi, hemen buradan devam.
Okey. Şimdi varillerden zıplayacağım. Blue barrels. Red barrels. Blue barrels. Boom. Okey. O zaman arkadaşlar sizinle ne olabilirdik? Şöyle olabilirdik. Duvardan duvara. Duvardan duvara abi. <laughs> Bu arada iddiamız devam ediyor. Rraenee ile biliyorsunuz bir Mortal Kombat şeyimiz var. Ee, olayımız var. Ona çalışıyorum ben de. Çalışıyorum derken yani oynuyorum. Çalışmam bile gerek yok da. O zaman Walrider wins. Fatality diyoruz abi. Çalışmama bile gerek yok arkadaşlar. Ya arkadaşlar ben U M K üçten beri, Ultimate Mortal Kombat üçten beri Mortal Kombat oynayan bir adamım. Gerek yok yani, anladın mı? Gerek yok. Bu arada bu ara sahnede görmemiz lazım zaten. Klasik. Buradan geçemiyorsunuz. Bu arada bir şey de söyleyeceğim. Ee, şey biz bir Mortal Kombat maratonu yapacağız arkadaşlar. Twitch'te, Tayfun Erkan T V'de. Ee, hatta ondan öncesinde biz Mortal Kombat on bir puanlama, fatality puanlaması yaptık. Böyle bütün karakterlerin fatality'lerini puanladık beraber. Onun da videosunu ister misiniz? Yayın olarak yaptık. Onun kaydını atmak istiyorum buraya. Ee, video olarak çektik, yayın yaptık ama öyle söyleyeyim. Ee, hani yayınlı video oldu. Hani girişi falan okey, yani YouTube klasik. O tarz bir şey yaptık. Eğer isterseniz onun videosunu da atacağım. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Ee, merak ediyorum düşüncelerinizi. Yeni bir konsept, farklı bir konsept. Yabancılar, yabancılar, yabancı kanallarda birçok kişi yaptı onu. Türkiye'de yapan yoktu, ben de öyle bir şey yapayım dedim. Fatality puanlaması. Ee, onun dışında şey yapacağız. İşte Mortal Kombat maratonu yapacağız Twitch'te. Ee, Mortal Kombat üç, dört, e, Deadly Alliance, Deception, Armageddon, dokuz, on, on bir. Bunları oynayacağız. Tayfun Erkan T V. Hala gelmesiniz. Yayınlarda akşam saat dokuzda arkadaşlar. Her akşam, her gün. Akşam dokuzda yayındayım. Yayındayım. Hadi bakayım. Hadi abi aç. Şu kameramızda şey yapalım. Reloading yapalım. Burayı geçinme muhabbeti yok çünkü yani burası bir yere bağlı değil yani. Burayı illa görmeniz lazım. Hani böyle bir kısa yol açıp da, çünkü normal kapı yok burada. Böyle kapılar var arkadaşlar. Hani böyle elektronik kapılar var. Ee, tetiklemeniz, tetiklemeniz gereken kapılar var. O yüzden hani böyle normal açılan bir hani şey olsa, kapı olsa okey. Kilitli olup da işte asma kilitli, ondan sonra işte kapı tokmağı gibi bilmem ne falan. Neyse işte ya. Anladınız. Evet abi, let's go. Tamam, buradan gidelim. Açtık kapıyı. Şuradan sol yapacağım. Şimdi buradan yukarı çıkıyorum hızlı bir şekilde. Burayı hızlı yapmam lazım. on dokuz yirmi altı olduk. on dokuz dakika yirmi dokuz saniye. Haydi bakayım, şöyle bir atladık. Güzel. Şöyle bir atlayalım. Oh.
Buradan da Cem'e selam olsun. Herkese selam veriyorum. Bütün videoda <laughs> herkes hakkında şey konuşuyorum. Ne güzel. Herkesi seviyorum ben abi. Boom. Zıplıyorum. Kapıyı açıyorum. Bu şekilde giriyorum. Şimdi burada hemen sağ yapacağım. Şöyle aradan böyle geniş alalım. Hop. Boom. Tak diye geliyorum abi buraya. on dokuz elli yedi. Hızlı aç. Speed Tayfun speed. yirmi. Bakalım kaç dakikada bitecek. Şöyle bir ilerleyelim. Evet, sol yaptım. Buradan da sol, hızlı sol. Keskin dönüş çok önemli. Bu arada ben bu olayı yüklediğim zaman oyunun şeyini, e, kilitli kapıların açık olduğu o muhabbeti yükleyince arkadaşlar, oyun bir hızlandı bende. Bayağı bir hızlandı yani. Şimdi böyle geleceğim. Hemen tak diye şöyle nişan alacağım buraya. Aynen böyle atladık. Geri döndük. yirmi otuz yedi. Şimdi de elektrik keseceğiz. Enerjiyi keseceğiz ve Billy'yi e, öldürteceğiz artık. Nasıl yapacaksak bilmiyoruz. Biliyoruz tabii ama yani speedrun yapıyorsun kaç yıldır oyunu Tayfun. <laughs> Hadi bakalım. Buradan gel yukarı çık. Bir daha sağ yap. Bir daha sağ yap. Boom. Şu ana kadar bir takılmamız oldu sadece. O da böyle tersten geldiğimiz için hiç alışık değildim arkadaşlar. Alışık <laughs> olmadığımız için e, tersledik biraz haritayı. Ama sıkıntı yok. Bir sonraki run'da artık ister misiniz? Yorumlarda ve like'larınızı atın. Eğer istiyorsanız yine aynı konsepte video. Benim çok hoşuma gitti. Bakalım. Şimdi böyle sol yapalım. Sol yapalım. O hızlı çıkıyorum buraya. Güzel. Güzel. Çok iyi. Zıpla. Bom. Çok iyi. Bak güzel hareketler. Yaratık bile görmeyeceğiz. Haydi bakayım. Sol yap. Bom. Güzel. yirmi bir otuz sekiz. Heyecanlıyım. Bu arada oyunun dünya rekorunu bilmiyorum. Bunun da dünya rekoru vardır illaki. E, yorumlar kısmına yazarım arkadaşlar. Müsait bir zamanda. Haberiniz olsun. Evet, kestik elektriği. Hemen buradan güzel bir atlayış yapacağız. Şuradan şöyle yap. Böyle gel. Tak tak tak. Okey. Kafi. Hep o animasyon giriyor <laughs> abi gerçekten. Açıl susam açıl. Güzel açıldı. Tam zamanında. yirmi dakika on iki saniye. Şaka maka buradayız abi ya. Şu an bizim trigger sahnesinde olmamız lazım, düşünün. Hop şöyle zıplıyorum. Ulan ölseydim var ya. Efsane olurdu. Evet, Walrider bizi zıplatırken görüyorsunuz. Aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağı.
Güzel. Koş abi koş. Koş. Koş abi. yirmi iki otuz yedi. Bakalım kaç dakikada bitireceğiz. Boom. yirmi dört yirmi beş muhtemelen. İkisinden bir tanesi yani mantıken. Şöyle yaptım. Hemen güzel bir zıpladık. Tak ve bastık abi. Evet, yirmi iki ellide bastık. Billy'yi dondurduk. Walrider geliyor. Karşınızdayım diyor kendisi. Bakalım ne olacak? Bakalım ne olacak? yirmi üç dakika, muhtemelen yirmi dört dakika kırk saniye falan. Belki yirmi beş de olabilir, emin değilim. Ama o peder yerinde biraz takıldık maalesef. Dediğim gibi yolu bir karıştırdım orada. Çapraz ters köşeden geldiğimiz için. Evet. Aşağı düştük. Hadi abi geç hadi. Abi sağdan yapsam keşke de. Zor. Glitch yapmayacağım çünkü. Glitch yapmayacağım çünkü yani. Hadi. yirmi üç kırk üç. At abi, at abi, hadi abi. yirmi dört mü geliyor? Get out. Çıktı git diyor. Çık git. Evet, bu ara sahne girdi. Sağdan gitsem bu ara sahne girmeyip direkt halledebilirdik. yirmi dört dakikada bitirdik ya, değil mi? Hadi <laughs> hızlı. Hadi hızlı. Hadi. Go for it, go for it, go for it, go for it. yirmi dört on üç şöyle yaptık. Ve kendimizi attık. Heyecanlandım lan. Vallahi bir heyecan, bir tık heyecan yaptırttı bana oyun şu an. Koş yirmi dört yirmi altı koş. yirmi dört yirmi sekiz, yirmi dört yirmi dokuz, yirmi dört otuz. Go. Hadi. Koşun sana, gidin sene, gelin sene, hadi sene. Hadi sene, gidin sene. Ve arkadaşlar hayırlı olsun. yirmi dört kırk yedi. Oyunu tüm kapılar açık bir şekilde, kilitli kapıların açık olduğu şekilde yirmi dört dakika kırk yedi saniyede bitirdik. Görüyorsunuz, bütün kapılar açık olsaydı bu kadar kısa bir sürede bitirebiliyorsunuz oyunu. Arkadaşlar şu an bizim Trigger'dan kaçış sahnesindeydik yani. Orada böyle hani şey yapıyorduk ya, anahtarı alıp asansörle kaçıyorduk. Şu an tam oradaydık ama biz oyunu bitirdik. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum. Abone olduktan sonra çan işaretine basıp tümüne basarsanız bütün bu yayınların, videoların bildirimlerini anında alacaksınız. Tayfun Erkan T V'de de canlı yayınlar var her gün akşam dokuzda Twitch'te. Orayı da bekliyorum. Sadece Outlast değil, bir sürü korku oyunu oynuyoruz. Hepinizi bekliyoruz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.